Oğlun asker, üzülme sen anam. Sil yaşlı gözlerini, kıyamam. Şehit olsam da bizim bu vatan. Allahsızlar kıydılar canlara. Şehit oldu askerler vatana. Analar üzülmesin boşuna. Sorulacak hesabı sonunda. Dağda, dağda 3-5 koyun sürüsü. Tutturmuş, tutturmuş bir Kürdistan türküsü. Eline almış bir bayrak diye masa örtüsü. Satsan beş par etmez. Ne dirisi ne de ölüsü. Soyu soysuz olan sensin şerefsiz. Soyu soysuz olan sensin. Toprak senin neyine? İti itlik yapıp kafa tutma beylere. Anlasana dediğimi sokaktaki köpekler ağlar haline. Duy ulan soysuz duy, ne mutlu Türk'üm diyene.